Fasulye. Ee, şey fasulyesi. Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Et, kendi suyu.
Et var. Başka suyu var.
Hep etleri oluyor yani. Sadece et görüyorum. Anne pişirdik ama nasıl pişirdiğimizi bilmiyorum.
Şey, nasıl yapılıyor? Kuru fasulye çiğ haliyle tencerede pişirilir.
Ondan sonra birazcık yağ, salça, bir de soğan.
Çok beğendim.
Çok tatlı.
Su, fus, hmm, neydi? Fasulyeyi yoğurtla yemeyi seviyorum.
Her gün pilav. Kuru fasulyenin yanında.
Mesela böyle pilav yerken annenden böyle sade isteyebilirsin. Kebbet bir isim.
Ee, yani birazcık limon kokusuna benziyor.
Limon gibi bir şey.
Ekşi bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Ayva olabilir, limon olabilir.
Ekşi.
Tatlı.
Hem ekşi hem tatlı bir şey diye.
Bence şeker.
Birazcık bal tadına benziyor. Hoşuma gidiyor.
İsmi
Cevizli sucuk.
Çıkaramadım.
köme. Bunlar neyden yapılır? Ben kahverenginin içinde böyle beyaz beyaz bir şeyler görüyorum.
Cevizli bir şey var.
Hmm, çikolata. Bence güzeldir.
Tatlı ama sanki içinde biraz tat var. Şeker tadı gibi.
Çikolata. Bence sakıza benziyor.
Kıvamı biraz sert. Birazcık sertti ama yumuşak.
Cevizli yumuşak tatlı bir şey bu.
Çikolata koysak. Bir tane tatlı.
Tatlı ve tuzlu.
Cevizli bir şey.
Ee, bir şeye benziyor ama
Bal olabilir. Şekerden yapılmış.
O beyaz şeyler mi? Yenen bir şey ama hamurdan böyle değişik renklerde hamur.
Un, süt. Başka, başka da içinde şeker var ve çok tatlı.
Şey kıvamına. Tatlı kıvamına gibi ama.
Tatlısını beğendim.
Dur bir dakika. Patates tadına benziyor ama e, değil.
Birazcık peynirli.
Ekşi.
Değişik değişik şekilleri var. Araba şeklinde bazısı.
Bazıları balık, bazıları yunus gibi şekli.
Beyaz da olabilir, e, sarı da olabilir.
Değişik gibi.
Kıtır kıtır bir şey.
Çıtırtılı bir şey. Saptan, saptan.
Ben bunu çimenlere benzetiyorum.
Nane.
Kekik kokusu var. Semizotunun içinde ince bir şeyler var. Ona benziyor.
Tadı limon.
Ekşi bir tat.
Birazcık acı ama tatlı.
Kekike benzeyen bir şey.